De Koç burcuyla başlayayım istersen.
Hadi bismillah, Koç burcu.
Evet, sevgili Koç burçları iki bin yirminin Haziran ayından iki bin yirmi birin yedi Ocağı'na kadar o kadar uğraştınız, o kadar yoruldunuz ki kendi farkındalığınız arttı, zıpladı, hopladı, kafa yapınız değişti. iki bin yirmi birin Eylül ayından itibaren zaten ekonomik anlamda çok güçleneceksiniz.
Hmm.
Koçların bu yaz bolca çalışması yirmi birin Eylül ayından itibaren de maddi olarak güçlenmesi söz konusu. Onların parasal konuları o kadar çok onları zorladı ki çevresindeki insanlarla artık ya da birinci dereceki kişilerle artık parayı konuşmaktan özellikle geçtiğimiz yıl yorgun düştüler.
Eşim.
Bolca konuşuyorlar, akraba, eş, dost, hukuksal konu ne varsa bunları artık bir kenara itecekler. Ve en önemlisi ise iki bin yirmi birin yaz aylarında bolca çalışacaklar ve Eylül'den itibaren o eski günlerine yaklaşmanın huzuruyla kendilerini daha iyi hissedecekler. Geldim boğa burçlarına. iki bin yirmi birin en dönüşecek, değişecek burcu boğa. Neden Zeynep derseniz devrim gezegeni Uranüs boğa burcunda artık iyice yayılmaya ve hareket etmeye başladı. Bu da onlara devrim yaptıracak. Üstlerindeki ataleti atacak. İlişkileriyle ilgili, birliktelikleriyle ilgili problemi olan boğalar oraları sanki böyle bir, bir çuval pirinci ayıklar gibi tane tane ayıklayıp bir düzene sokacaklar. Kafalarını toparlayacaklar. Her şeyi yerli yerine oturtacaklar ve eski o güçlerine dönecekler.
Var mı o cesaret?
Ha, biraz sabit fikirliler, kimseyi dinlemezler. O da net. Bugün sadece ekranlardaki Demet Akalın boğasını konuşmayız. Önümüzdeki günlerde Cem Yılmaz'ın da boğasını konuşuruz. Yani bolca ülkemizde boğa var. Onları konuşabiliriz. Konuşacağız da gündeme gelebilirler. Ama şu çok net ki kendi hayatlarını, kişisel hayatlarını, maddi ve manevi konularını, sıkıştıkları, arafta kaldıkları konuları iki bin yirmi birin Eylül ayına kadar net bir şekilde toparlayacak. Aslında güçlü bir yaz geliyor. Herkes bir hani bu korkuyu, ölüm korkusunu, Covid korkusunu, baskıyı, sıkışmayı, belirsizliği atarak çok daha net hareket edecek.
Hmm.
İş değiştiren olacak, ev değiştiren olacak, şehir değiştiren olacak, ülke değiştiren olacak, meslek değiştiren olacak.
İyi. Şehir değiştiren.
Mavi yaka...
Cem Yılmaz evlenecek mi? Arada sorayım ben. Sinem kim?
Cem Yılmaz aşk hayatıyla gene gündeme gelecek. Biliyorsun değil mi? Yıllar öncesinde hatırlarsın sosyal, e, evlen, ne denir? Önce baba olacak sonra evlenecek diye başıma ne dert almıştım ben onu ya.
Evet. Evet, evet.
Artık hani benim de yıllardır on beş senedir ekranlarda böyle spotlar vereceğim deyip aldığım başıma dertler de ayrıdır yani.
Başlıklar. Ama yine baba olmayacak herhalde.
Yani baba olur mu bilmiyorum, oraya bak hiçbir şey diyemem ama özel hayatıyla ilgili karışıklıklar gündeme geliyor ve burayı da açıkça anlatacak da ilk defa dile de gelecek yani.
Ha artık çünkü onun da burasına geldi. Çok üstüne gittik biz Cem Yılmaz'ın ama artık burasında çok gittik yani çok gittik.
Boğa burçlarının bence çok üstüne gittik. Boğa burçları çok yıprandı.
Evet, çok üstüme geliyorlar.
Ama üzülmüyorum.
Gerçekten.
Gerçekten <laughs> Zeynep Hanım.
İstediğiniz kadar gelebilirsiniz üstüme. Üzülmüyorum, dinlemiyorum, seyretmiyorum sizi.
<laughs> İkizler Burcu'na geldik. Şimdi Türkiye'de değil sadece dünyada bilinen bir ikizlerimiz vardı. Trump biliyorsunuz ve seçimleri kaybetmişti ve ona da biliyorsunuz laf yetiştirmiştim ben.
Hmm.
Sakin sakin.
Dolayısıyla da ikizler burçları konuşulmaya devam edecek. iki bin yirmi birin en çok konuşulacağı aylarsa Mayıs-Haziran ayları olacak. Hem Jüpiter Balık burcuna geçecek, hem tutulmalar İkizler burcunda yaşanacak. Ve dolayısıyla da İkizler burcu Türkiye'de tanıdığınız, çevrenizde tanıdığınız, eğer İkizler burcuysanız siz de o zaman ne yapın sevgili ikizler? O zaman maddi gücünüzü, paranızı, sırlarınızı, dertlerinizi gelin iki bin yirmi birde kimseye anlatmayın. Bu size küçük bir tavsiyem olsun. Nedir? Yerin kulağı vardır, duyarlar, söylerler, gücenirsiniz.
Hmm.
Siz çift karakter
Bak ikizler.
Kerem Bürsin, ikizler.
değilsiniz. Eh.
I'm sorry. <laughs> Kerem Bürsin ikizler mesela.
Evet, tabii ben onların ilişkisine laf ettiğimde bana yine kızmışlardı. Ya ben ne çok kızdırmışım insanları bu arada, tatlı dilli de olsa. Bir önceki ilişkisinde çok sıkıştırmıştım.
Hmm.
Kendim dijital bir dergi yapıyorum. Bu ilişkisinde, Hande ile onun ilişkisinde haritalarını açıp tabii ben öyle var ben haritasal
Hande ile ilişkisi var mı diyorsun?
Bravo, nihayet biri benimle aynı fikirde, çok rahatladım.
söylüyorum. Ben ya ben kimseyi bakın ben astroloğum, ben sadece gezegenlere bakarım.
Geldi bombaları bırakıyor.
Bana Trabzonspor'u sorun, altmış yedide kurulmuş kesin konuşulacak derim. Ali Koç'u sorun, altmış yedide doğmuş Koç burcu konuşulacak derim. Kam-
Trabzonspor'un yedi şampiyonluğuyla alakalı bir bilgi. Yani öyle mi?
İçi karışacak. altmış yedilerin içi karışacak. Şimdi size göre konuşamam, kusura bakmayın.
Herkes kendini ilgilendiren konuları soruyor. Ben Kerem Bürsin'den girdim mesela hemen.
Evet. İkizler Burcu
İkizleri genel olarak diyor ki sır vermeyin. Paranızı, pulunuzun değerini, kıymetini bilin.
Fahriye Evcen. Bak.
Değil mi?
ve gündeme geleceksiniz.
Eyvah.
Yani İkizler Burcu'nda tutulma var. Burada tabii ki ben olumsuz bir şey söylemeye çalışmıyorum. Zaten yine koruyup kollamaya çalışıyorum ikizleri. İkizler Burcu'daki tutulma. Astrolojide şu bilgiyi de vermek istiyorum. Dü- astroloji dünyasındaki en önemli şeyler tutulmalardır. Güneş ve ay tutulmaları hem semavi dinlerde hem inanç, bizim inandığımız dinimizde hem de astroloji dünyasında çok kıymetli bir yeri vardır. Her gün güneş ve ay tutulmaz. Yılda ortalama dört ya da beş kere tutulur. Ve o tutulmalar iki bin yirmide o kadar çoktu ki kapkaranlık bir yıldı.
Hmm.
Zaten altı tutulma olmuştu. iki bin yirmide ise o yüzden tutulma var. Ve dördü, ilk tutulma ise Mayıs ayının sonunda yaşanacak. Mayıs ayının sonunda yaşanacak ikizler yay aksı, yani bu çemberin içinde dönen, feleklerin içinde dönen feleklerin mantığından baktığınızda İkizler yay aksındaki tutulma önce ikizleri meydanlara taşıyacak ve onların çevreleri tarafından onlar irdelenecek.
Sıla.
Benim de onlara tavsiyem bu yıl içerisinde önünüze gelen keskin projeleri kabul ederken dikkat edin. Özellikle uzun yıllardır çalıştığınız bir işiniz varsa hemen değiştirmeye soyunmayın. Keskin yıllardır devam eden bir ortaklığınız varsa son bir yılda keskin günlerden geçtiyseniz hemen bitirmeyin. Yavaş hareket edin. İkizler yavaş hareket eder mi? Eder.
İkizler çift karakter mi? Hayır. Merkür burcudur. Eğer bir de haritasında Merkür'ü güçlüyse hızlı anlayan, hızlı kavrayan, hızlı dönen bir burçtur. Ama bu yıl en konuşulacak burçlar arasında.
Alişan ikizler miydi?
Evet, onu
Sıla da, Sıla da ikizler yeni aşka yelken açtı mesela Sıla.
bütün ikizler konuşulacak. Sen bana oradan magazinden yardım ediyorsun. Çok teşekkür ederim.
Ben aslında sizden kendime bir şey almadım ama bak ne güzel.
seksenli ama Sıla. Sıla daha çok konuşulur. Hani haritası tabii doğduğu yıl da çünkü ana.
Değil mi?
Hmm. Unutmayın bakın doğduğu yıllar da insanların iddialıdır. Yani şimdi biz burada burcundan konuşuyoruz ama.
seksen doğumlu olduğu için Sıla daha çok konuşulacak.
Şimdi en çok konuşulacak ünlüleri ben size vereyim.
Tamam.
Bugünlerde yapıyorum da doksan bir, doksan iki, doksan üçlüler. Burcundan çok yılı önemli. Bunların Satürn döngüsünden geçiyor ve Satürnleri kova. Ve ekran başında bütün izleyicilerimize ünlü ünsüz fark etmez.
Hmm.
Hayatınızla ilgili en önemli yıllarınızdan geçiyorsunuz.
Aa.
Bu yıllarda yapacaklarınız önümüzdeki on dört yılınızı inşa edecek. doksan bir, doksan iki, doksan üç. Peki geçtiğimiz yıllarda hangi yıllar sınav verdi? seksen sekiz, seksen dokuz, doksanlar sınav verdi. Burada da mutlaka sizin de masanızda seksen sekiz, seksen dokuz, doksan ünlülerini çokça konuşmuşsunuzdur.
Tabii. Çok hem de çok. Yerden yere vurulur yazık.
Kesinlikle.
Demek ki bak astrolojik
İkizlerden sonra ne geliyor?
Ben size yılları arada atarım.
açıdan bir şey. Tamam.
Atarım ki siz de orada beslersiniz.
Tamam.
Şimdi dolayısıyla ikizler burçları çok konuşulacak dedim ama başarıları ve paraları ve alacaklarıyla da konuşulabilir. O yüzden de dikkatli olmalarını tavsiye eder.
Hmm.
Attıkları adımlarda da gene de çok riske etmemelerini tavsiye ederim.
Acun da ikizler.
O da kesin, o da altmış kuşağından kesin konuşulacak. Ama burada habire benim
Acun Ilıcalı da ikizlermiş. O da konuşulacak.
Sürekli de.
O zaten hep patron konuşuluyor.
Acun hep konuşuyor.
<laughs> geldik. Ee, geldim yengeç
Bülent Hanım.
Bülent Hanım mı?
burçlarına. Sevgili yengeç burçları, iki buçuk yıldır hayat sizi çok zorladı.
Yengeç mi?
Semada gezegenler birbiri üstüne sıkışıp böyle birbiri üstüne baskı kurduğu için o keskin kavuşumlar Oğlak Burcu'nda, yani karşıt burcunuzda olduğu için yoruldunuz, yıprandınız. Dağlarınız yıkıldı gibi hissettiniz. Bu iki buçuk yıldır yaşadıklarınızın hepsini geride bırakıyorsunuz. Özellikle iki bin yirmi birin Mayıs ayından itibaren, Mayıs'ta şurası biliyorsunuz ki nefes alacaksınız, rahatlayacaksınız. Eski hukuksal konularınız, alamadığınız paralarınız,
Aa çok
Ay ne
kapatamadığınız
güzel.
güzel.
hesaplarınız.
Oh.
Neydi ki o gezegenler Oğlak'ta dizildi? Oğlakları yıprattı, yordu, dağıttı, hırpaladı. Dünyayı bir e, siyah bir karanlık bir örtü altına aldı. Yengeçleri de o kadar gölgesiyle sıkıntıya soktu.
Deniz Zeki Yengeç.
Yengeçleri serbest bırakıyor ve iki bin yirmi birin Mayıs ayı itibariyle yengeçlerin nefes alması, e, E, rahatlaması söz konusu. Ama alınganlığınızı yönetin. Siz biraz zodyan, balık burcu değil, yengeç burçları nazlı burcudur. Gücünüzü ortaya koyun. Nelerin üstesinden geldiğinizi hatırlayın. iki bin altınızı hatırlayın. iki bin on üçünüzü hatırlayın. Sevgili yengeçler der. Bu iki buçuk yılın karanlığından çıktığınızı ve Mayıs ayı itibariyle nefes alacağınızı, özellikle hukuksal konularınızı çözeceğinizden hiç şüpheniz olmasın gelir aslan burçlarına.
Daha çok bana uyuyor.
Aslanlar, aslanları böyle ne denir, kükrüyor olarak biliriz. Yok atıyor, yok öyle bir durum yok.
Lider, önder.
Aslanlar kararsızdır, gözlemcidir. Bekler, bekler, bekler. Ondan sonra iddialı karar alır ve aslan burçları iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi iki yılında, iki bin yirmi üçün sekiz Mart'ına Dünya Kadınlar Günü'ne kadar hatta hafızanıza yer etsin.
Öyle mi?
Hayatınızda dönüşümler, değişimler olacak. Yaşadığınız şehri, yaşadığınız semti, belki uzun yıllardır çalıştığınız işi veya belki de çalıştığınız sektörü komple değiştireceksiniz bu iki buçuk yıl içinde. Size yıllar boyunca yazacağım, o bin elli gün boyunca yazacağım bilgiyi size burada hazır Demet'le birlikte direkt önünüze koyuyorum. Planlamanızı ona göre yapın. Neden biz konuşulacağız? Astrolojik olarak cevap ver Zeynep Turan diyorsanız hemen vereyim. Satürn karşıt evinizde hareket edecek. iki bin altıdan bu yana kadar ne yaptıysanız sevgili aslanlar, bunların hepsi dönüşecek ve değişecek, üstüne çıkacaksınız. Bu demektir ki siz kendi ellerinizle hayatınızı değiştireceksiniz. Örneğin muzmin, evlenmemiş aslanların <clears throat> özel hayatı değişecek. Eğer sevgili aslanlar, ben hiç evlenmem, bir kere ayrıldım artık yeter, bu defteri kapattım diyorsanız hayatınıza birini alırsınız, bir düzen kurar, hayat arkadaşı olur adı ve dolayısıyla yeni bir başlangıca gidersiniz sevgili aslanlar derim. Eğer ailede miraslık bir konunuz varsa, yıllardır çözülmüyor bu işler, kaldı oralarda diyorsanız iki bin yirmi bir özellikle Haziran ayından iki bin yirmi ikinin Nisan ayına kadar adım adım çözülür.
Parayı bulur.
Dosyalar zaten özellikle de iki bin yirmi bir kitabın başındadır yargı hızlanacak diye ki zaten birçok dosya, dava önümüzdeki günlerde e, yapısal değişiklikler birçok kişinin bekleyen, yıllardır bekleyen davasının dosyasında çözüme de götürecek diye özellikle de miras, arazi, hazine gibi yerleri, dertleri olanlar varsa ekran başında izleyicilerimizde onlara da hemen bir küçük bir e, pas atmış olayım.
Var galiba sende.
Yazılarımda belki yakalayamamış olabilirsiniz. Geldim Başaklara. Altıncı burç ortalığı toparlar. Adı çıkmış titizi, halbuki alakası yok. Kafası dağınıktır. Herkesi toparlar. Herkesin derdini dinler. İyi olmaya çalışır. Küsünce unutmaz. Ama biliriz ki Başak Burcu kaygılıdır. iki bin yirmi birin Eylül ayına kadar Başak Burçları çok şanslı. Sebep Jüpiter destekliyor. Karşıda komşunuzda güzel yemekler pişiyor. Burada balığa geçiyor Jüpiter. Siz de burada Başak Burcu olarak size neler düşer? Güzel şeyler düşer. Öncelikle gayrimenkul ve geçmiş eski işlerinizle ilgili yapamadığınız, alamadığınız bir para durumunuz varsa bunlar çözür.
Eğer kendinize bugüne kadar özgüven konusunda çok hırpaladıysanız kendinizi toparlar ve iyileştirirsiniz.
Merve Boluğur inşallah toparlar. O da Başak.
Evet.
Hepsini nasıl hatırlıyorsun?
E ne yapsın?
O da çünkü Başak bak çok çok direkt, çünkü o da çok yıkıldı yani.
İşi o. <laughs> Herkes işini.
Çok zor günlerden geçti. İnşallah toparlar. Gülben Ergen de Başak.
Değişir de.
Zeynep'ciğim bir alo der misin?
Kime?
Bir alo de.
Bir alo.
Alo.
Divam. Bülent Hanım. Bülent Ersoy hatta ikizler merak ediyor tabii ki.
Alo.
<laughs> Nasılsınız?
Ay efendim.
E ne çabuk geçtiniz ikizleri.
E, şimdi hemen size ayrıca söyleyecek e, Divam'a hemen bir iki güzel bir şey.
Allah Allah.
İkizler Burçları bu iki bin yirmi bir yılında çok konuşulacaklar. Mayıs ayında İkizler Burcu'ndaki tutulma zaten sizin açıklamalarınızı, konuşmalarınızı tekrar kulak kabartacaklar. Zaten sayı, saygınıza, sevginize hani Türkiye'nin zaten kusur ettiğini hiç düşünmüyorum.
Ay ne diye konuşulacağım ben onu anlayamadım.
Program mı var? Ne var Bülent Hanım? Ne konuşulacak?
Bir aşk bir şey olabilir.
Aşk mı var? Artık aşk yok. Dün akşam konuştum ben.
İstiyor.
Ben bu kızı duymuyorum ya.
Beni mi? Aşk olsun.
Hayır, o kızı şey konuşan hanımı.
Ha Zeynep Hanım'a.
Astrolog arkadaş.
Zeynep'e hemen, tabii hemen. İkizler Burçları iki bin yirmi bir yılının Mayıs-Haziran aylarında çok konuşulacak.
Ee,
<laughs>
Ama ne neyle? Neyle
Tabii hoca,
Ama neyle?
konuşulacak?
İşle mi?
ama
Aşkla
işte Bülent
neyle
mı?
Hanım'ın,
ilgili konuşulacak?
Aşkla mı?
Yani o iki tane Bodrum'dan ev alındı,
Bülent Hanım'ın
Aşkla.
oraya birisi gelmeyecek mi?
Heh. Bir bayramda yalnız mı gidilecek Bodrum'a?
hiç ya, İkizler Burçları yalnız kalamaz. Ki Bülent Hanım da yalnız kalmayacak. Gayet güçlü, hareketli, sosyal günlerden geçecek. Hatta konuşmaları, açıklamaları gündeme bile bomba gibi düşebilir.
Aa.
Oo.
Hmm.
Duydunuz mu?
Peki yirmi üç Nisan'da e, doğan bazı birileri var. Onlar ne olacak?
yirmi üç Nisan'da doğanlar Koç burcundan Boğa'ya ilk geçişidir. O geçişte doğmuştur. Onlar çok iddialı, keskin konuşmalarıyla gündeme gelirler. Onlar pot kırmaya arada bazen devam edebilirler hocam. <laughs>
Ama yani...
Ha yok, ben e, onları birazcık ama şey yap böyle karala evladım.
Karala.
Yok.
Aşk olsun.
Aa, olmaz.
Benim doğum günüm daha önce geliyor. Hediyemi bekliyorum. Haziran'da.
Hayır, sen yirmi üçünde doğdun işte.
E tamam, benim doğum günüm daha önce. Sizin Haziran dokuz muydu?
Ben de onu anladım.
E, senin yirmi üçünde de doğ- o yirmi üçünde doğanların e, nasıl, e, ne oldu, ne bittiğini biraz karanlık anlat. Kızım
Bülent
Ya
duydun mu beni?
Hanımcığım, ya Bülent Hanımcığım, boğalar çok inatçıdır.
aşk olsun ya.
Onlar çıkar ok yani, onlar onlar baş eder her şeyle.
Tabii, doğru.
Yapamayacağım, kusura bakmayın.
Aferin, sevdim seni çocuğum. Biliyorsun sen.
Ya Bülent Hanım aşk olsun ya.
Tabii.
Siz beni seviyorsunuz. Dün ne kadar güldürdünüz beni telefonda. Biz bayağı bir yarım saat.
Ee, güldürdüm ama benim günüm günümü bulmaz.
Ay ya.
<laughs> Sen bana güvenin.
<laughs> Siz Bodrum'a gidecek misiniz şimdi yaza?
Herhalde.
Ay yeni bir şeyler duydum ben sizle telefondan konuştuktan sonra bir şeyler duydum. Yeni program falan geliyormuş. Var mı bir şeyler?
Ben anlamam öyle şeyleri.
<laughs> O zaman öpüyoruz sizi.
Hadi ben o Demet, e, yavrum o hanımefendi astrolog hanımefendiye de teşekkürlerimi arz et.
Heh. Zeynep Hanım.
Ben teşekkür ediyorum Bülent Hanım.
E, sağ ol kızım.
Öpüyoruz sizi.
Çok öpüyoruz.
Güzel sesinizi duyduk.
Hadi bay bay.
Sağ olun.
Bay bay. Bye.
Nerede kalmıştık?
Nerede kaldık? Başakları anlattık.
Başaklar.
Başakların e, döngüsünün değişeceğini, bu son bir buçuk yıldır kafa karışıklığının biteceğini, bu sıkışma, ikili ilişkilerle ilgili yorgunlukların biteceğini, Ketum, Ketum, <laughs> Serenay Başak Burcu değil, Yengeç de o.
Serenay Sarıkaya. Ay yengeç de o. Tamam.
Heh, oradan da hemen şey yapmış oldum.
Bak süper.
Kurt, bildiğimi kurtarayım ama bilmediğimi şey yapmıyorum bak, gördüğün gibi hiç müdahale etmiyorum sana.
Süper valla.
Ee, Başak Burçlarının son bir buçuk yıldır kafa karışıklıkları, ilişkileri, birliktelikleri, özellikle maddi ortaklık konuları, bunlarla ilgili yorgunluklarını kurtaracaklar. Çünkü Jüpiter Oğlak Burcu'ndayken en çok Başak Burcu'nu bir konuda sıkıştırmıştı. Bu arafları bitecek. Başak Burçları kaygılıdır. iki bin yirmi birin Mayıs-Haziran aylarında, özellikle de Temmuz ayında Jüpiter'in karşıt burcunuzdaki hareketi on yıl önceki, on bir yıl önceki fırsatları önünüze getirmeye başlayacak ama Başak Burçları iki bin yirmi birin sonunda çok daha verimli ve şanslı bir döngüye giriyor.
Hmm.
Geldim terazi burçlarına. Teraziler bu arada ilişkilerle ilgili karışık. Kafaları çok karışık. Terazilerin gerçekten ünlülerin de kafası karışık.
Yazık.
Tarkan'ı karışık.
Hülya Avşar.
Tarkan'ın ne yaptığını bilmiyoruz ki, o kadar uzakta ki.
Ondan sonra e, teraziler
Karışık mı, durgun mu?
Komşuyuz kendisiyle.
bugünlerde duygusal anlamda kendi içinde bir e, ikilemden geçiyor. Üstündeki yorgunluğu, belirsizliği, keyifsizliği atamıyor olabilir.
Hmm.
O yüzden de sevgili ikizler burçları, aman terazi burçları iki bin yirmi birin, sesim değişti galiba.
Evet.
Evet.
Mikrofona geldi, evet.
Evet. iki bin yirmi birin e, Eylül ayına kadar belli başlı ikili ilişkilerle, evlilikle ya da sevgilisiyle ya da geçmiş ilişkileriyle ilgili inişler çıkışlar yaşayabilir. Sevgili teraziler, eğer evliyseniz evliliğinizle ilgili iddialı kararları bu yaz aylarında almayın. Çünkü işler sizin düşündüğünüzden çok daha karışık geçebilir der. Özellikle terazi burçlarına özel bir not bıraktım burada evli terazilere. Geldim akrep burçlarına. Akrepler çok konuşulacak. Türkiye Akrep Burcu. Dolayısıyla da Uranüs'ün Akrep Burcu'na karşıtlık yapması yirmi altı Mayıs'tan itibaren, özellikle yirmi bir Nisan'la başlayan yirmi altı Mayıs'a kadar güçlü günlerin ülkemizi dünya medyasına taşırken, keskin kararlar alırken tek yürek, tek millet olmaya çok daha e, kenetleneceğiz.
Hmm.
Aynı zamanda akrep burçları çevresi, akrabası, dedikodu ve maddi olarak aldığı sorumlulukları artık sırtından indirecek.
Ne hak, onun hakkında ne düşünüldüğüne değil, kendi ne hissettiğine göre hareket edecek. O yüzden de akrep burçları artık keskin e, tavırlarıyla özellikle bu ayın sonundan itibaren gündeme gelecek. Ve sevgili yay burçları, ikizler kadar yaylar da konuşulacak. Sevgili yaylar da tutulmaya Haziran ayı itibariyle imza atarken hayatlarındaki bir takım kırılmalardan geçecek. Peki yay burçlarını haritasında, yani yay burçları konuşulacak da kırılmaya en yakın yıllar var mı? Bir de yılları konuşalım. Hani bir de kırılma dediğiniz zaman bazen semt değiştirmektir, bazen meslek değiştirmektir.
Hmm.
Hayatınızda, ekran başında izleyicilerimizde ben bir değişime doğru bakıyorum ama emin değilimi hisseden daha en fazlası bin dokuz yüz yetmiş yılından seksen dört yılına kadar doğan, bu on dört yıllık döngüde doğan herkesin Neptün'ü yaydır. Neptün bir jenerasyon gezegenidir, dominanttır. Onun üstünde yaşanacak tutulma bu bütün bu yıllarda doğan herkesi, sadece burcunu değil, hepsini yeni bir döngüye taşıyor, yeni bir başlangıca götürüyor ve bunlar çok daha cesur kararlar alacaklar. O yüzden de bin dokuz yüz yetmiş seksen dört yılları arası doğan, Neptün'ü yay olan burcu ne olursa olsunlar iki bin yirmi birin Haziran ayında yeni başlangıçlara imza atacaklar. Buradaki en büyük tavsiyem, başlangıcı yaparken arada Merkür Retroları var. Protokolünüze, imzanıza, kontratınıza ve bir de bilene bir akıl almanıza fayda var der. Dost tavsiyesini üstünüzden çektirmeyin derim. Geldim e, Oğlak burçlarına. Oğlak burçlarına da tıpkı yengeçler gibi geçmiş olsun diyeceğim. Hele ki şu iki bin on sekizin sonu on dokuz yirmi işi, mesleği, sektörü, patronu, ailesi ne varsa üç yüz altmış derece döndü döndü sorun yaşadı. Hepsinden kurtuldular.
Oh.
Yavaş yavaş da kurtulacaklar da. Peki kurtuldukları neydi? Satürn baskısı, Jüpiter baskısıydı. Bunların hepsi su yüzüne çıktı. Zaten Oğlak Burcu'nda gezegenler dizilmeseydi kara bir dünyaya düşer miydik? Biyolojik savaşın içine düşer miydik? Düşmezdik. En sert burçta yaşanan en sert kavuşumlar önce Oğlak burçlarını sonra dünyayı kolektif olarak sıkıştırmıştı. Şimdilerde ise Oğlak burçlarını düzlüğe sokacak. Eğer esnafsanız, eğlence sektöründeyseniz, müzisyenseniz, teknolojiyle uğraşıyorsanız ya da hekimseniz, kamusal alanda çalışıyorsanız kariyerinizde yükselme var. Sizin günleriniz başlıyor sevgili Oğlaklar. Tek yapmanız gereken, tek yapmanız gereken, tek yapmanız gereken
Size diyor müzisyenlere. <laughs> Müzisyenlere gün doğdu, doğsun artık yani artık.
şu çok net, iki bin yirmi ikinin Eylül ayına kadar sanat uyandıkça, insanlık hareket ettikçe, turizm hareket ettikçe, Türkiye misafir ağırlamaya başladıkça, siyasal olarak ne kadar sıkıntı çeksek de müzik dünyası, or-, e, sanat dünyası,
Evet.
Haydi inşallah.
organizasyonlar, sokaklar dolup taşacak. Ben bu riski alıyorum.
Çok iyi.
Hesap soran önce siz olun.
<laughs> Soyan yaz kenarı.
Geldim sevgili Oğlak Burçlarına. Oğlak Burçları iki bin yirmi birin Ocak'tan bu yana zaten bir dönüşümün içindeler. Ama Temmuz ayından itibaren çok daha keskin kararlar alacaklar. Bu da yıllardır süren bir takım ortaklıkları varsa ortaklıkları bitirmemiz gerekiyormuş. Şimdi reklama gidecekler. Ben dönüşte anlatacağım.
Ay, küçük bir virgül aynen. <laughs>
<laughs>
O püf noktalarıyla hayatı kolaylaştırıyor. Pratik tarifleri çok seviliyor. Meltem Açıkel, mutfaklarda temizliğin kolay formülleri ve ilk kez açıklayacağı özel tariflerle canlı yayına geliyor.
Ne kadar güzel bakarsan o kadar uzun vadeli kullanırsın.
Birazdan Demet ve Alişan'la Sabah Sabah'ta.
Evet, son kalan iki burcumuzu da anlatalım.
Oğlaklara geçmiş olsun dedik ama kova çağına adım attığımız bu günlerde, teknolojiyle yaşamaya başladığımız bu günlerde kovaların humanistliği dünyada iyilik e, şeyini başlatacak. Ne denir? Yaygınlığını başlatacak.
Hadi inşallah.
Herkes birbirine çok farklı iyilikler yapacak, birbirine yardım edecek, toparlanacak. O yıkıcı ve kırıcı etki biraz yavaşlayacak. Peki kovalar, kovaların o e, kolay ikna olmayan yanları bu yıldan itibaren zaten değişmeye başladı. Son üç ayınızı bir düşünün sevgili kovalar. Az gelen, yirmi sekiz yılda bir gelen bir misafiriniz var. Satürn'ü misafir ediyorsunuz. doksan bir, doksan iki, doksan üçlü kovalar, doğumlular haritanızda unutmayın Satürn'ünüz kovada. Bu da demektir ki sizlerin hayatında kırılmalar olacak. doksan bir, doksan iki, doksan üç yıllarındaki dünyadaki değişikliklerin bir benzerinden gene geçebiliriz. Hı. Sevgili kovalar, dünyaya teknolojiyi bayağı tanıttınız ve dolayısıyla eğer iş kurmayı düşünüyorsanız sevgili kovalar iş kurun. Eğer duygusal olarak bir çıkmazın içinde olduğunuzu düşünüyorsanız artık geçmişe bakmayın. Eğer bir şeylerin riskini almak istiyorsanız ve yeniden başlamak istiyorsanız doğru tarihiniz veya doğru yılınız bu yıl. Siz bu yılın kargaşasına veya belirsizliğine bakmayın. Çünkü insanlık bir geçişten geçiyor. Geçmişi arkada bırakıyor, yeniye taşınıyor. Unutmayın, önümüzdeki beş yıl içinde evimizde ekranlarda televizyonlar diye bir kavram olmayacak. Dünya teknolojiye taşınırken kova burçları da hayatını bu yıl itibariyle bence şekillendirecek ama şekillendirmekten de asla korkmasınlar. Sevgili balıklar, duygusal mıdırlar? Hassastırlar, yapılanı unutmazlar. Akıllıdırlar, güçlüdürler. Az önce reklam arasında Okan Bey'le bayağı didiştik. Ben bilirsiniz lafımı geri almam, çalıştım. on tane kitap yazdım, bu kadar emek verdim. on sekiz yılımı harcadım. Ve balık burçları ile ilgili sözümden dönmem. Hele de Neptün balık burcundayken hiç dönmem. Balık burçları iki bin on dokuzun Eylül'ünden bu yana Büyük bir döngüden geçiyor. iki bin yirmi birin en şanslısı. yirmi bir özellikle Haziran itibariyle balık burçları olacak. Çünkü Jüpiter şans gezegeni denilen gezegen, genişleten, adaleti de bir yerde temsil eden gezegen balık burcuna taşınacak ve Jüpiter-Neptün ilişkisi yavaş yavaş başlayacak. Eğer bir balık burcuysanız, ülke, yer, yurt, yaşam değiştirmek istiyorsanız iki bin yirmi birin Haziran'dan iki bin yirmi ikinin Mayıs'ına kadar hayat sizi destekliyor. Zaman kaybetmeyin.
Ben kalkıyorum.
Oo, hadi Sinem yaşadın. Vallahi ağzına sağlık canım benim.
Vallahi helal olsun.
Teşekkür ederiz. Ha, doğum günümden sonra bir daha gelirsen çok daha mutlu olursun.
Kesin gelirim ama lütfen.
<laughs> Kocamla yaşadığın gerginliği <laughs> unut.
Yok be tak takıl, yani onu astroloji öğrettiğimi düşünüyorum sadece. Ve şunu söylemek istiyorum. Dünya bir kabuk değiştiriyor. Hepimizin meslekleri, yaşamları değişiyor. Bu sıkışmadan çıkacağız.
Doğru.
Bu karanlık bitmek üzere. Bilim adamları, sağlık, dünya yeni bir döngüye taşınıyor. Adapte olmaya çalışın. Birbirinizi kırmayın.
Oh ne güzel bağladı vallahi.
Helal olsun.
Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum
Ağzınıza sağlık.
Sen kaçıyorsun tabii.
ve ben kaçıyorum. Ben ofise gider.
Teşekkür ederiz. <laughs> Tamam.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.